Biri var, sarıldığımda ne derdim kalıyor ne tasam. Varlığıyla bana güç veriyor, sevgisiyle içimi ısıtıyor. Bu da mutlu olmak için bana yetiyor.
Aklımdan adını silerim ama gönlümden sevdanı silmeyeceğim. Gün gelir başka yer seversin deme, sen gibi kimseyi sevmeyeceğim. Severken ayrılmak çok zor be dünya. Ne çeker bu garip bir sor be dünya. Sen yola çıkarken bir ağladın ya, ben artık bir daha gülmeyeceğim. Ne derdim var imiş yazık vay bana. Özledim yanımda yoksun kaybana. Varsın da bir ömür aksın kaybana, gözümün yaşını silmeyeceğim. Ölüm de sonunda gelecek cana. Yüreğim son bir kez atacak sana. Bedenim toprakta yatacak ama ben seni sevdikçe ölmeyeceğim.
Ağaç hiçbir zaman çiçeğini bırakıp gitmez. Ağacı bırakan çiçektir. Eski defterleri açmaya geldim.
Eski defterleri açacağım diyor. Bunları onların yanına bırakmam diyor.
Sabrı yanlış anlama. Sabır boyun eğmek değil, mücadele etmek. Hayatta elinden geleni yapacaksın, gerisini Allah'a bırakacaksın. Bak burada ne yazıyor? Hasbiyallah. Allah bana yeter. Hesaplar görülmeden defterler kapanmıyor. Sen kapattım sanıyorsun ama yüreğin kanmıyor. Yüreğin kanıyor. Gürül gürül kanıyor. İşte o yüzden hesapları göreceğim, defterleri öyle kapatacağım.